Türkiye'de geliştirilen Covid on dokuz aşısı Turkovac'ın acil kullanım onayı almasıyla seri üretim başladı. Turkovac aşısına çıkan izni değerlendiren Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Dinçer bu durumun gurur verici olduğunu söyledi, aşı çağrısı yaptı.
Turkovac acil kullanım onayı aldı, seri üretim başladı.
Gerçekten Turkovac'ın acil kullanım onayı alması e, ülke sağlığı için, yani ülkedeki sağlık hizmetleri açısından ve Türk tıbbı açısından bir dönüm noktasıdır. E, yani emeği geçen başta tüm devlet büyüklerimiz, Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız ama çok büyük bir ekip arkada çalışarak bu işi başardılar. Herkesin eline, emeğine sağlık.
Turkovac aşıya ulaşmada sıkıntı yaşayan ülkelerle de paylaşılacak.
Yoksa aşıya erişimde gerçekten şu anda dünya bazında sıkıntı vardı. İşte e, öncelikleri vardı. Önce kendi ihtiyaçlarını karşıladılar. Arta kalanlarını gönderdiler. Dünyanın tamamına aşı çok net bir şekilde ulaşmıyordu. Yani bu, bu tip bir gelişmeyle yani en azından kendi coğrafyamıza, yakın çevremize, e, ihtiyacı olanlara e, ucuz, kullanılabilir, kolay ulaşılabilir bir aşı ulaştırma imkanı olacaktır. Yani o yüzden acil kullanım onayı gerçekten <clears throat> bizim için son derece olumlu bir gelişme ve gurur veren bir gelişme.
Aşının önemini vurgulayan Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Dinçer, kanser hastalarının da mutlaka aşı olması gerektiğini söyledi.
Ben hani tıbbi onkolog olarak aşı açısından hani mutlaka her bireyin, her insanın aşılanması gerektiğine inanıyorum. Yani aşı gerçekten bu pandeminin tek çözüm kaynağı ve kanser hastalarının da aşı olmaktan imtina etmemesi gerekiyor. Ee, özellikle hani kanser hastalarına özel bir komplikasyon yoktur. O yüzden mutlaka ulaşabildikleri, şu anda kullanımda olan, bakanlığımızın onay verdiği her aşı güvenli olmaları ve aşısız birey, özellikle aşısız kanser hastası kalmaması mesajını tekrar vermek istiyorum.